Başka aydınlanman ne oldu peki?
Çok yalancı oldum.
Bunu ben de çok yaşadım. Ben senin kızın olduğum için diyebiliriz buna.
Evet. Bunu da şöyle keşfettim. Çok fazla yalancı insanla karşılaştım. Çok fazla dedikodu yapan insanla karşılaştım. Ve böyle bu döngü halinde devamlı karşıma geliyor ve ben çok öfkeleniyorum. Neden yalan söylüyor? Kızım niye yalan söyledi bana? Arkadaşım niye yalan söyledi? Neden bu insanlar oturup dedikodu yapıyorlar? Niye benim hakkımda ya da başkaları hakkında konuşuyorlar gibi. Ve çok öfkelenmeye başladım. Öfkelenmemi sorgulamaya başladığımda aslında kendimin nasıl bir yalancı olduğumu fark ettim. Kendime söylediğim yalanlar, çevreme söylediğim yalanlar. Hani pembe dediğimiz yalanlar ama yalanın pembesi, mavisi, kırmızısı, yeşili yok. Yalan yalandır. Bu sefer aynalama tekniğini kullanarak yalanlarımla yüzleştim. Onları kabul ettim. Zaten reddetmemin sebebi aslında utancım. Yalanımdan utanıyorum. O yüzden onu reddediyorum, yok sayıyordum. Bunları kabul etmeyi öğrendim. Fakat bunları yaparken inan bana çok fazla araç var. NLP tekniklerinde çok fazla araçlar var. Bu araçları öğrenip bunları doğru kullandığımızda bu teknikler bizi gerçekten aydınlığa götürüyor.
Ama mesela kimse yalancı olduğunu yani mesela yalancı dediğinde birine böyle hani yani yalanın boyutları var ya, bazen de yalan söylediğimizin farkında olmadan yalan söylüyoruz. Çünkü ben onu keşfediyorum. Çünkü birisi bana yalancı dediğinde aklıma gelen şeyler değil aslında yalan söylediğim şeyler. Yani herkesin yaşadığı yalan da farklı boyutlarda. İşte daha demin dediğin gibi kendine söylediğin yalan.
Basit bir örnek verelim. Çok özür dilerim, sözünü kestim.
Tabii ki de.
Mesela ben şu anda seninle video çekiyorum. Telefonum çaldı diyelim. Yani öyle bir şey olmadı da. Ve ara veriyoruz ama senin acelen var. Telefon açıyorum, arkadaşım arıyor ya da işte biri arıyor. Bana diyorum ki tatlım şu an bir işim vardı, o yüzden kapatmak zorundayım diyorum. Bu güzel. Ya da o anda ona açıklamak yapmak istemiyorum. Diyorum ki ben de tam çıkıyordum. Ya da işte sana geleyim mi diyecek. Ben de tam çıkıyordum diyorum. Aslında o anda anı kurtarmak istiyorum. Acele telefonu kapatıp işime bakmak istiyorum. Değil mi? İşte bu kocaman bir yalan aslında. Fakat bunu yaptığının farkında bile değil kişi.
Ve bunu yaptığımızda hani bunun kimseye zararı olmadığını düşünüyoruz ama aslında bize bu kadar küçük, evet bu kadar küçük yalanlar bile bize dönüşü oluyor ve enerjimize ve
Alanımızı kirletiyor. Alanımı kirletiyor. Kirletince ben bu sefer ne oluyorum? Benim enerjisel bir varlık olduğum gerçeğinden yola çıkarsak ki bu bilimsel açıklanma. Ben yalancı insanlarla birleşiyorum.
karşına da hep yalancı insanlar çıkıyor.
Çoğunlukla çünkü bana göstermeli karşımızda.
Senin frekansına uygun insanlar sana çıkıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Süpersin sen.
E zaten.
Harikasın.